Elif'in Mutfak Macerası. Bir zamanlar güneşin pırıl pırıl parlayan, kuş cıvıltılarıyla dolu küçük bir kasabada Elif adında sevimli bir kız yaşarmış. Elif'in en büyük hayali annesi gibi lezzetli yemekler yapabilmekmiş. Bir sabah annesi dışarı çıkarken, "Elif, ben dönene kadar sakın mutfağa girme olur mu?" demiş. Ama Elif'in merakı o kadar büyüktü ki annesi çıkar çıkmaz sessizce mutfağa süzülüvermiş. Önce önlüğünü takmış, saçlarını toplamış, sonra fısıldamış. "Tamam Elif, bugün sen bir şefsin." Kilerden un alırken birazını yere dökmüş. Un bulutunun içinde gülmeye başlamış. Ardından yumurtayı kırmak istemiş ama çat, yumurtanın kabuğu içine düşmüş. "Aman ne olacak, biraz çıtır olur," demiş kendi kendine gülerek. Elif yoğurdukça hamur kabarmış, karıştırdıkça mutfak güzel kokularla dolmuş. Fırına koyduğu kekin kokusu kısa sürede bütün evi sarmış. Tam o sırada annesi dönmüş. "Elif, bu nefis koku da ne böyle?" Elif biraz utanmış, biraz da gururlanmış şekilde fısıldamış. "Ben yaptım anne." Annesi gülümsemiş, kekten bir lokma almış ve demiş ki, "Demek ki mutfakta küçük bir şef yetişiyor." O günden sonra Elif annesiyle birlikte her hafta yeni bir tarif dener olmuş. Ve mutfak artık onların en neşeli oyun alanıymış. Sevgili çocuklar, masalımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.